Merhaba arkadaşlar, ben Mikael Pikulski, Linux Administrator derslerine devam ediyoruz. Şu anki konumuz kernel. Kernel'i daha önce belki benden duymuşsunuzdur ya da başka bir yerde okumuşsunuzdur. Nedir bu kernel? Kernel dediğimiz şeyin aslında Türkçesi çekirdektir. Şimdi Linux'ta özellikle kernel daima geliştirilen bir şey. Mesela Git'i anlattığım zaman herhalde hatırlıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam bundan biraz bahsetmiştim. GitHub mesela Linux kernelini geliştirmek için oluşturulmuş bir web sitesiydi ve durmadan gelişleyen bir mekanizması var. Kernelin asıl amacı bizim yazılımlarımız ile donanımlarımızın arasındaki bağlantıyı kurmaktır. Şimdi kernel ile çok fazla aman aman işiniz yok. Daha çok sistemsel çalışan modüllerle. Şimdi kernel modüllerimizi de düzenliyor. Burada çok detaya inmeden sizlere birkaç şey göstereceğim. Yani bir administratör olarak standart bilmeniz gereken bazı şeyler. İlk olarak <clears throat> kernelimizin asıl start veren komutu nerede saklanır? Onu göstermek istiyorum sizlere. Bunun için bizim boot klasörüne gitmemiz gerekiyor. Boot klasörü zaten bizim asıl startı veren kısımdır. Şimdi bunun içine baktığımız zaman eğer EFI sistemimiz yoksa burada normalde bizim bir çalıştırma konfigürasyon dosyamız vardır. Buradan grubun içine girdiğimiz anda birden fazla sistem varsa gruptadır. <clears throat> Ya da bazı distrolar direkt gruba atıyor. Bizim burada group cfg diye bir dosyamız var. Bunun içeriğinden oynamayın. Oynarsanız, yani yaptığınızı biliyorsanız tabii ki oynayabilirsiniz. Buradaki ayar dosyası sizin bilgisayarı start yapan ayar dosyasıdır. Genelde kerneli manuel olarak güncelleyen kişilerde bazen çalışma hataları oluyor. Onların burada işleri olabilir. Şimdi onun içine hafif bir bakalım. Cat diyorum, group cfg'yi açalım. Şimdi burada yüzlerce satır göreceksiniz. Bizim için en ilginç satırlardan bir tanesini bulacağım şimdi. Bap, bap.
Evet. Bizim için en ilginç satırlardan bir tanesi burada. Buradaki sistem bizim Linux'u nasıl boot ettiğini gösteriyor. Bakın burada VM Linux 58043. Bu benim <clears throat> şu an kurduğum Linux distrosunun, yani Ubuntu'nun kernel versiyonudur. Ve daha sonraki baktığımız yerde mesela hangi hard diskte bağlanılacağını, RO mesela read only olduğunu, sadece okuma için, local yazıyor mesela, ilk başladığında İngilizce Amerikan klavyesiyle başlıyor. Buradaki quit mesela, burayı silerseniz bilgisayar ilk açıldığında bütün böyle logları görebilirsiniz gibi. Bunu başka şekilde nasıl görebilirim? Bunun için kolay bir komutumuz var. Uname -a dediğimiz zaman bizim bilgisayarımız hakkında birkaç bilgi çıkıyor. Ve burada kernelimiz de gözüküyor. 58055'miş. Mesela burada büyük ihtimal if else döngüleri vardır. Evet. Burada mesela benim 58055 olduğunu gösteriyor. Ben daha yeni 43'ü buldum. Gördüğünüz gibi burada if fe döngüleri var. Yani eğer o bulunamazsa buna geç gibisinden bir uyarı verilmiş. Bir programlama yapılmış ya da. Başka nereden bakabilirim buna? Cat diyorum. Bizim işlemlerin içinde komut satırı var. Cmd line dediğim zaman buradan direkt görebilirim bunun aynısını. Asıl çalışanı görebilirim. Bu da üçüncü bir yöntem olsun size. Şimdi dediğim gibi çok böyle kernel parametreleriyle oynamak Linux administratörlerinin değil, Linux mühendislerinin işi. <clears throat> Daha sonrasında modülleri anlatacağım. Modüller kısmında biraz bizim işimiz olacak. Onun dışında kernelde bilmemiz gereken en önemli şey. Buradan da kesin bir soru çıkar. Size bir tane sistemi, bir tane modülü kapattırırlar. Bizim sistem kontrolünü sağlayan komutumuz system sys kısaltması, kontrolün kısaltması ctl. Buradan tüm kontrollere bakmak istersek -a atıyoruz ve karşımıza böyle uzun bir liste yine çıkıyor. Buradan bizim sistem ayarlarımız gözüküyor. Bayağı da gördüğünüz gibi ayarımız mevcut. Yalnız yanlış hatırlamıyorsam <clears throat> hatta buradan mesela Ping atılmasını falan engelleyebilirsiniz bilgisayarınıza. Böylelikle bilgisayarınıza ping etki etmez. IP forward var mı, onları da değiştirebilirsiniz. Yani bunları yapmanın tabi başka yönleri var. Mesela network anlattığım zaman biraz daha çok değineceğim bu konulara. Genel olarak buradan siz kontrol ile sistem konfigürlerini yapabilirsiniz. Mesela <clears throat> şöyle bir şey var mesela. Buradan sistemsel şeylere bakalım. Cat diyorum. Buradan işlemler diyelim. Sistemin içinde yanlış hatırlamıyorsam net vardı. IP v4. Evet. Buradan IP forward'a bakabiliriz mesela. Baktığımız zaman 0 diyor. Yani bana bağlanan veriler benim bilgisayarımdan tekrar iletilmiyor. Devam ettirilmiyor. Ben bunu 1 yaparsam bu sefer ne yapacak? Benim virtual machine biraz switch gibi bir işlem görecek. Bu tarz işleri mesela şeyde yapıyoruz. VPN ayarladığımız zaman yapıyoruz. Tabi dediğim gibi bunun network kısmında biraz daha detaylı açıklayacağım. Sadece şu an şöyle bir göz ucu bakmanız açısından bunu göstermek istedim. Şimdi konuyu kısa olduğu için burada mesela bir şeyler yapalım. Gene değiştireyim size. Şöyle ping diyeyim. <clears throat> Local host. Yani kendime bir ping atacağım. Ping atıyorum. Çalışıyor. Kendime ulaşabiliyorum. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey yapacağım. Sistem kontrolü çağıracağım. Ve diyeceğim ki net, şu yukarıda bunların hepsini bulabilirsiniz. Net nokta IP versiyon 4 ICMP echo alt ICMP 4 echo alt ignore alt all diyorum. Şu an bunun 0 olduğunu görebiliyorum. Hani şey yaptım. Kontrol ettim durum nedir diye. Ve şimdi diyeceğim ki eşittir 1. Permission denied yedik. Çünkü bunu root olarak yapmanız gerekiyor. Sudo ile çalıştırdım ve şimdi kendime bir ping atayım.
Bu tarz işler yapacaksınız yani. Sistem kontrolüne tabii ki sadece network işleri değil. Atıyorum Bluetooth'u kapatacaksınız. Printer servislerini kapatacaksınız. <clears throat> Burada biraz kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Şurayı değiştirelim tekrar, mesela eşittir 0 diyelim. Yani servisler bilgisayardan bilgisayara farklılıklar gösterebiliyor. Daha detaylı bunları biraz, yani servisler kısmını inceleyeceğiz. Şu an mantık biraz daha kernel üstünde kalsın diyerekten çok detaya girmiyorum. Ama basit bir örnek, mesela yine 0 yaptım, ping yapıyorum. Şu an çalışıyor. Ya ping yemek istemiyorsanız mesela kapatın gibi. Ama daha sonra siz kendiniz de başka bir bilgisayardan kendinize ping atamazsınız. Bakayım şöyle kısa bir video olmuş ama olsun. Bu seferki de böyle. Sıradakinde de kernel modüllerine bakacağız. Sıradaki derste görüşürüz.